Sayısal Loto formülüne hoş geldiniz. Sayısal Loto çekilişinde bu hafta altı bilen çıkmadı. Bu hafta çıkan rakamlar altı, yirmi iki, yirmi beş, yirmi sekiz, otuz iki ve kırk sekiz rakamı çıktı. Bunun aynısını oynayanlar zaten üç tane rakamı yakaladı. Bakın bir rakamla burada dördü kaçırmışık. Bakın otuz bir yazmışık. Gördüğünüz gibi otuz iki rakamı da çıkmış gördüğünüz gibi. altı ve yirmi beş ve yirmi sekiz rakamlarını bilmişik. Biz neye göre yapmıştık? Biz demiştik işte buradaki sayıların rakamlarına göre, son rakamlarına göre rakam oluşturuyoruz demiştik bakın. Buradaki rakamlara göre ben oluşturduğumuzda bakın burada altı ve ilgili rakam altıyı zaten yazdım ben buraya. Bakın buradaki illaki üç tane tutuyor demiştik sizlere. Bakın sekiz ile ilgili rakam yirmi sekiz rakamı çıkabilir demiştim. Ben yirmi sekiz rakamı yazdım. Gördüğünüz gibi bakın. Ve gelelim burada beş ile ilgili rakam. Bakın beş ile ilgili rakamda yirmi beş sayısı gelebilir de, diye yazmıştım ve o da tutmuş dediğimiz. Buradaki bir ile ilgili rakam olarak da burada ben bir ile ilgili rakam seçtim. otuz bir yazdım. Keşke buradaki iki ile ilgili olan rakamdan yazmış olsaydık buradaki son rakamı belki dört tane sayı tutacaktı. Çünkü son sayıyı otuz iki yazabilir misiniz? Bakın yazabilirsiniz. Bakın otuz iki sadece burada yazamazsınız. beşinci sırada. altıncı sırada otuz ikiyi yazabilirsiniz. Keşke iki ile ilgili olan rakamlardan seçmiş olsaydım. Yani burada üç tane tutuyor. Diğer rakamlarda üç tane buradan da tutabiliyor bakın. beş ile ilgili rakam, iki ile ilgili rakam var burada gördüğünüz gibi bakın. Burada bile denk gelmiş oluyor yani. Çünkü diğerleri de burada denk geliyor bakın. Burada bile bakın üç tane rakamla ilgili rakam denk geliyor bakın. altı ile ilgili rakam altı çıktı zaten gördüğünüz gibi. sekiz ile ilgili rakam çıktı gördüğünüz gibi yirmi sekiz. sekiz ile ilgili rakam bir daha denk geldi bakın kırk sekiz rakamı. üç tanesi illaki bu rakamlarla ilgili rakamlar çıkmış oluyor bakın. Buradaki rakamlarla ilgili rakamları da biz de gördüğünüz gibi ben de buradan yapmıştım zaten. Ve bakın buradaki rakamlarda üç tane sayıyı bilmişik. Burada bir ile ilgili rakamı da otuz iki ile otuz iki yazmış olsaydık, yani iki ile olan rakamdan koymuş olsaydık, üç tanesini buradan da koymuş olsaydık belki bizi burada dört tane rakamda yakalamış olacaktık işte bakın. İşte biz artık bu şekilde yapmaya başladık. Gördüğünüz gibi daha çok iyi tutmaya başladık farkındaysanız. Bakın altı, yirmi beş ve yirmi sekiz rakamlarını bilmiştik. Burada toplama şeklinde o sayılar gelip gelmediğini de ben kontrol ederek yapmıştım zaten. Bakın yirmi sekiz rakamı zaten geçen haftadan zaten aynısını zaten almışlar zaten. Şimdi buradaki kaçırdığımız beşi gösterelim bakın. kırk altı yazdık, kırk sekiz bakın iki rakamdan. otuz beş yazdık, otuz iki üç rakamdan. yirmi sekiz rakamını zaten bilmişik. yirmi bir, yirmi iki bakın bir rakamda kaçmış oluyor bakın. sekiz yazdık, altı çıkmış gördüğünüz gibi bakın. iki rakam fazla. bir rakam eksik. Tam üç rakam fazla, iki rakam eksik. beşi kaçırmış oluyoruz. Bakın yirmi beş sayısını zaten burada yazmışım. Bakın otuz, otuz iki çıktı. kırk dokuz, kırk sekiz bakın. Bu rakamı bile değiştirmiş olsam bile yine üç tane sayı yakalayabilirdiniz. Ama buradaki rakamı değiştirmiş olsaydınız belki beş tane sayı yakalayabilirdiniz. Bakın kırk altı, kırk sekiz, otuz beş, otuz iki, yirmi sekiz tutuyor. yirmi bir, yirmi iki, sekiz, altı yapmış olsam bile tutmuş oluyor.
Yazmayın şekli bile altı bile yapmış olsam bile denk gelmemiş oluyor bakın hatta. Gördüğünüz gibi bakın. altı bile yapmış olsanız denk gelmemiş oluyor bile hatta. Üçüncü rakamı bile değiştirmiş olsam bile yirmi iki olarak üçüncü sayıda bakın yirmi iki rakamı bile denk gelmemiş oluyor. Yani bu sayıyı bile yirmi iki yapmış olsam bile yine tutturmuş olabilirdiniz bakın. Ve sadece burada iki ile rakam denk gelmiş oluyor sadece işte. Burada denk gelmiş oluyor sadece. Bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi gelelim burada hem bu sayının çözümüne ve bu haftada on numarayı yaptığım on numarayı yeni on numara çekilişini şeyini yaptık kuponunu burada arkadaşlarla paylaşacağız. Bakın bu haftanın on numarasını sizlerle bugün paylaşacağız. Ama yorumlarda herhangi bir hakaret ve ağza alınacak kelimeler kullananlar veya işte bunu oynadın, işte biz de işte beşte kaldık, işte şöyle oldu, sen kendine iyi kupon oynadın, işte bize en berbatını oynadın, bize işte çıkmadı gibi böyle yorum yapanlar da bir daha da kuponumuzu paylaşmayacağımızı da hatırlatmış olalım. Öyle bir yorum gördüğümde bir daha da kesinlikle kupon paylaşmayacağım yani. Bunu da hatırlatmış olayım yani şimdi. Şimdi gelelim bu sayının çözümüne ve ondan sonra size kuponların sayılarını tek tek göstereceğiz. altı ile rakam nasıl denk gelmiş? beş, bir daha altı. beş, bir de altı bakın. Böyle çapraz toplama şekli denk gelmiş. Bakın altı rakamı zaten var gördüğünüz gibi şifrenin içinde. Zaten altı rakamını ben en başta yazmışım gördüğünüz gibi. Gelelim burada yirmi iki rakamını nasıl denk gelmiş? yirmi sekizden altı. yirmi sekizden altı çıkınca yirmi iki sayısı kalmış oluyor. Bakın böylemesine çapraz. Gelelim burada yirmi beş sayısına. yirmi beş daha yirmi beş. yirmi burada gördüğünüz gibi beş daha yirmi beş. Bu şekilde denk gelmiş. Gelelim yirmi sekiz rakamına. yirmi sekiz daha yirmi sekiz. yirmi burada gördüğünüz gibi sekiz daha yirmi sekiz. Bu şekil denk gelmiş. Gelelim burada otuz iki rakamına. üç tane toplama şekli denk gelmiş. on sekiz, sekiz daha yirmi altı, altı daha otuz iki. on sekiz, sekiz ve burada gördüğünüz gibi altı. Bu şekilde bir toplama şekli denk gelmiş. otuz iki rakamı üç tane sayıyla. Biz zaten her hafta söylüyoruz. üç tane toplama şeklini illa kullanın diye. Gelelim burada kırk sekiz rakamına. yirmi, yirmi sekiz daha kırk sekiz. Bakın yirmi sekiz, yirmi daha kırk sekiz. yirmi sekiz daha gördüğünüz gibi kırk sekiz. Yani böyle de toplasanız aynı. yirmi sekiz, yirmi ile toplasanız yine kırk sekiz yani zaten aynı demiş oluyoruz. Yani kırk sekiz rakamı da bu şekil denk gelmiş oluyor. İşte bir arkadaşımız da yorumda yazmış ki bu ben bu toplama şeklinde çok gülüyorum diye yazmış. Kardeşim neyine gülüyorsun bunu? Bunu, bunu bir açıklama yapabilirsen seviniriz yani. De biz de gülelim. Hani burada ne şey yaptığımızı biz de beraber gülmüş oluruz yani. Neymiş bu toplama şeklinde çok gülmüş benim. O zaman kardeşim çok iyi biliyorsan kendin yap o zaman kardeşim. Bu matematiksel bir formül. Sayılarla toplama çıkartma şekli.
Bu formülün adı matematiksel. Matematiksel çözüm. Tamam mı kardeşim? Bunu bilmiş olduk. Neye güldüğünü biz de bilelim de biz de beraber gülelim. Onu da açıkla da yani böyle toplama şeklime çok gülmüş. Çok iyi biliyorsan o zaman sen kendin yap. Rastgele oynamaya devam etsen. Tamam mı? Buna güldüysen biz de bilmiş olalım. O yoruma yaz. Neye güldüğünü biz de bilelim yani. Böyle bu toplama şeklinin ne, neyine gülünüyorsa biz de bilmiş olalım. Onu da hatırlatmış olayım sana. Şimdi dediğimiz gibi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi üç tane rakamı bilmişik. Burada gördüğünüz gibi bir rakamla dört kaçmış. Bu hafta da zaten gördüğünüz gibi bu sistemden oynamış olsaydınız tam beş. Bu sistemden de oynamış olsanız tam beş yine de. Bakın üç tane yirmilik rakamdan satı çıktı gördüğünüz gibi. otuz rakamdan çıktı gördüğünüz gibi ve birden itibaren çıktı. ondan itibaren rakam çıkmadı. Buraya gelelim. birden itibaren altı rakamı çıktı. yirmiden yirmi birden itibaren çıktı ve otuzdan ve kırktan itibaren sayı çıktı gördüğünüz gibi. kırktan itibaren kırk sekiz, otuzdan itibaren otuz iki. Buradaki yirmi sekizi sayıyorum ve buradakini de yirmi beşi sayıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan da birden de altıyı sayıyoruz. Bu sistemin ikisinden de, de tam beş denk gelmiş oluyor. Diğer sistemlerden de dört, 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 dört gördüğünüz gibi. Bu haftaki yazmayın şekli de üsttekisi yüzde doksan tutmuş oluyor. Alttakisi de yüzde yüz tutmuş oluyor işte bunu da. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar burada çözümlüğünü yaptık gördüğünüz gibi. Dediğimiz rakamlara göre rakamlar gördüğünüz gibi çıkıyor yani. Biz de işte ona göre yaptığımızda gördüğünüz gibi hemen üç tane rakamı bilmişik. Keşke buradaki otuz bir otuz iki yapmış olsaydık. Belki dört tane rakam ver, vermiş olacaktık sizlere işte. Biz ne diyoruz? üç tanesini bile aynı bırakmanızı tavsiye etmiştik. Şimdi gelelim. Bu haftaki ben on numara yaptığım kuponu sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. üç, dokuz, on beş, yirmi iki, otuz dört, elli iki, elli beş, altmış bir, yetmiş üç, seksen, iki, on üç, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, kırk sekiz, elli, elli üç, altmış bir, altmış dokuz, bir, altı, yirmi beş, otuz dört, kırk dokuz, elli yedi, altmış üç, yetmiş iki, yetmiş sekiz, seksen, dört, dokuz, yirmi beş, otuz altı, kırk bir, kırk üç, kırk sekiz, altmış iki, yetmiş, yetmiş yedi, yirmi üç, yirmi sekiz, kırk dört, elli yedi, altmış iki, altmış beş, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş altı ve yetmiş dokuz rakamları oynadık biz. Bunun aynısını oynamak isteyenler oynayabilirler. Bir tane kuponumuzu paylaşıyoruz sadece. Bunu da hatırlatmış olayım. Ben iki kupon yaptım. Sadece birini paylaşıyoruz. Bunun aynısını isteyenler oynayabilirler. İsteyenler oynamayabilirler. Oynayanlar da yorumlarda yazsınlar ben oynadım diye bu kupon aynısını. Bakalım kaç kişi bu kuponu oynayacak. Kaç kişi bu kupondan belki faydalanacak. Belki sekiz tuttururuz. Belki dokuz. Belki de beşte de kalabiliriz. Artık çünkü çok kişi oynadığında göreceksiniz ki kupon fazla bir şey tutmayacağını da göreceksiniz işte. Bakın çok kişi oynadığında bu rakamları belki de belki de beşte, belki de altıda da kalabiliriz. Belki sekizde artık şansımıza göreceksiniz işte çok oynandığı, çok kişi bunu yazdığı zaman çok kişi tutturuyor mu, tutturamıyor mu? Hem de size kanıt olarak bunun için paylaşım yaptım bu kuponu. Bunun aynısını da oynamak isteyen oynayabilir. Oynayanlar da yorumlara yazsın ben aynısı kuponu oynadım diye. Şimdi gelelim Buradaki çıkardığımız sayılarda arkadaşlar altı, on üç, yirmi iki, yirmi altı, otuz beş, kırk altı, iki, on iki, yirmi üç, otuz beş, otuz altı, kırk dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi dört, otuz üç, kırk beş, üç, dört, on altı, yirmi üç, otuz dört, kırk altı, yedi, on altı, yirmi iki, otuz altı, kırk iki ve kırk dört rakamları oynadık. Buradaki rakamlardan üçer tane buradan seçerek kolonlar yaptık. Bakın üç tanesini bu rakamlarla ilgili rakam koyduk. Diğerini üç tanesini buradan böyle koyarak yani son rakamlarına göre küçük rakamlara göre uyguladık yani. Yani diyelim ki burada üç ile ilgili rakam görüküyorsa otuz üç yazacaksın ya da kırk üç yazacaksın. Ama toplama şeklinde o sayı gelip gelmediğini de kontrol edeceksin. Diyelim ki yirmi üç yazmak istiyorsan yirmi üç yazacaksın. Veya ki dört ile ilgili rakam yazıyorsan diyelim ki on dört yazacaksın veya yirmi dört yazacaksın. Veya otuz dört veya kırk dört yazacaksın sorunu demek. kırk iki bakın bazen oluyor ki son rakamlara göre de bile, bile son rakamlara göre bazen burası tutuyor. Bazen oluyor ki baştaki rakam bile tutuyor. Gördüğünüz gibi baştaki rakam altı idi. İlk başta altı ile başlamıştı. Bakın belki de on altı rakamı çıkabilir altı ile ilgili rakam. üç ile ilgili rakam yirmi üç çıkabilir diye düşüneceksin. Veya dört ile ilgili rakam otuz dört çıkabilir diye üç tane böyle yazacaksın buradan. Gelip ondan sonra diyelim ki buradan üç tane rakam seçeceksin. Bu rakamlarla ilgili son rakamlarına göre veya küçük veya büyük onluğa göre veya yirmiliğe göre veya otuzluğa göre veya kırklığa göre buradan seçeceksin. Diyelim ki örneğin kırk sekiz rakamı seçeceksin. Diyelim sekiz ile ilgili rakam. Son rakam diyelim ki örneğin beş ile ilgili rakam seçeceksin. Diyelim ki örneğin otuz beş veya yirmi beş. Veya diyelim ki altı ile ilgili rakam yine diyelim ki örneğin yirmi altı. Diyelim ki burada zaten on altıyı seçmişsin. Böyle koyacaksın. Diyelim ki bir de oynadığında diyelim ki buradaki üç rakamdan oynayacaksın. Diyelim ki üç ile ilgili rakam koyacaksın. Veya diyelim ki yedi ile rakam, iki tane yedi ile ilgili rakam da koyabilirsin yani. Bakın burada iki tane yedi ile rakam gözüküyor. Diyelim ki yedi koyabilirsin. Bakarsın buraya birinci rakama neyle ilgili rakam yazmanız gerekiyor, neyle yazmamız gerekiyor. Ona göre koymanızı öneriyoruz. Yani birinci sayıya dört ve üç ile ilgili rakam yazmayın. Bakın dört ile üç ile ilgili rakam koymayacaksın buraya demek istiyoruz. İkinci rakama sekiz ve yedi ile rakam yazma. Yani buraya sekiz veya yedi ile rakam koyma. İkinci sayıya denk getirmeyeceksin. Üçüncü sayıda da diyelim ki beş ve dört ile ilgili rakam yazma. Ve dördüncü sırada da iki ve bir ile ilgili rakam yazma. Ve beşinci sayıya sekiz ve yedi ile ilgili rakam yazmayacaksın. Ve son rakama da iki ve bir ile ilgili olmamak şartıyla yazmayacaksınız. Ona göre buradaki sayıları koyarken sayıları buradaki yazmayın şeklini bozmayacak şekillerde sayıları koymanızı öneriyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki oynadığımız kolonda üç tanesi denk gelmişti. Bir tane sayıyla gördüğünüz gibi dört kaçmıştı. İşte ben de buradaki sayılara göre yaptım. Yani illaki buradaki üç tane sayıyı buradan kullan. Diğer diyelim ki ama aynı kolon içine yazacaksınız. Bakın bunu da hatırlatayım. Aynı kolon içine oynayacaksınız. Bu üç tane yazdığınız rakamları da aynı bir kolon içine. Diyelim ki diğer üç tane kolonu yine oynadın diyelim ki buradan buradan veya bu rakamlara ilgili rakam seçtin. Diğerinde üç kolonu yine bu aynı kolonun içine koyacaksın. Bakın ben bile öyle yapmıştım yani. De bakın gördüğünüz gibi hemen üç tane rakam bile hemen denk gelmişti. Belki burada beş bile denk gelebilirdi yani belki seçtiğimiz rakamlardan. Onu demek istiyoruz ve buna göre yapmanızı ve buradaki rakamları dediğimiz gibi bir alt bir üst olarak da yine değiştirin ve sayıları değiştirirken de yazmayın şeklini bozmayacak şekillerde yapmanızı tavsiye ediyoruz.
Çarşamba günü sayısalda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.